Basın toplantısında neler söyleyeceksin düşündün mü?
Yo.
Atma. Bütün gece uyumamış, konuşma metnini hazırlamış.
İstersen basın sözcüsü diye seni götürsünler yanlarında.
Ama öyle hala. Çok yorgunum, uykum var diye yattı, şimdi esniyor.
Şirin şey.
Hmm.
Evde olmak ne güzel değil mi?
Ya.
Günaydın.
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 Oo, olmadı ama Adnan. Var mı öyle Behlül'den rol çalmak?
Evet ya. Çok şıksın.
E, müsaadenizle olsun o kadar.
Kameralar hanginizi çekeceğini şaşıracak.
Teşekkür ederim taklım. Sağ ol. Dinlenebildin mi?
Biz de onu konuşuyorduk babacığım. Behlül hiç uyumamış, konuşmasını yazmış.
Yok öyle bir şey.
İyi ki döndün demek için kapısına gittim. Lütfen konuştu benimle. Cevap veremiyor bak.
Yorgunluktan da hemen uyuyamaz insan.
Öyle oldu.
Belki sınır karakolundaki yatağını aramıştır.
Kesin.
Matmazel şimdi hazır mıyız diye soracak.
Are you ready?
Behlül'ün dönüşüyle eve neşe geldi.
Biraz da Nihal için heyecanlanıyorum.
Aa evet, bugün dereceler açıklanıyor değil mi?
Evet. Bugün büyük gün.
Ya hadi bakalım hayırlısı.
Umut var mı?
Aa, olmaz mı?
Ama son notlar belli olmadığı için bir şey söyleyemiyorum. Yani belli olmaz.
Her sene alıştırdın artık. Bu sene de olmazsa olmaz.
Evet, çok kötü bir alışkanlık.
Sen Behlül'ü örnek al Bülent'ciğim, rahat edersin.
Hmm. Hediyemin garajdan çıkmasına az kaldı. Lastikleri göründü değil mi babacığım?
Dur bakalım da.
Hemen.
Hadi bakalım. Gel öpeyim seni de suratını asma. Hmm. Bol şanslar.
Sağ ol.
Dediklerimi unutma. Soruları cevap verirken biraz heyecan kat hikayeye.
Tamam.
Akşam izleyeceğim, haberlerde göreceğim.
Cemile bir tabak ver kızım, Beşir'e de börek koyayım. Sıcak sıcak yiyiversin.
İstemem, çıkıyorum şimdi.
Doğru dürüst bir şey yemedin. Atıver ağzına işte.
İstemiyorum vallahi.
Neyin var senin bu sabah? Hasta mısın?
Yo, yok bir şeyim.
Doğru söyle.
Ya yok dedim. Ne olur herkes bu soruyu sormasın artık.
Az önce bana da sert çıktı böyle. Aman ne düşüyorsun üstüne? Tersinden kalkmış, görmüyor musun işte?
Kızım sen al şunları da götür yukarı hadi.
Beşir hadi iniyor çocuklar. Ne olmuş buna sabah sabah?
Bir derdi var ama anlayamadım. Sorunca da tersleniyor.
Allah Allah.
Hoşçakalın.
Güle güle. İyi dersler. Dikkatli olun.
Tamam. Görüşürüz.
Günaydın.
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 Beşir?
Günaydın.
Ya dua edin bana. Behlül'ün basın toplantısı öğlen haberlerinde verilirse bir mesaj atar mısınız? Okulda bakayım.
Tamam.
Bana da.
Hadi güzel haberlerini bekliyorum.
Bugün okulda bitirme dereceleri açıklanıyor da. Müthiş heyecanlıyım. Çok ilgilendim.
İyi, açıklansın.
Ne oldu sana?
Hiç.
Ah, günaydın.
Günaydın. Bihter kalktı mı?
Evet, kahvaltı ediyorlar.
Spor çantamı hazırla. Baş üstüne. Birkaç gün sıkı çalışacağım. dört yüz elli gram almışım.
Ah, İnanmıyorum.
<laughs> Ama üstüne gitmezsem kalır.
Doğru söylüyorsunuz.
Sağ ol.
Küçücük Nihal'imiz liseyi bitiriyor. Biz yaşlanıyoruz galiba.
Kendi adına konuş.
<laughs> Bir de şu üniversite sınavını atlatsa hayırlısıyla.
Az kaldı.
Günaydın.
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 Günaydın. Hadi biz de kalkalım artık Behlül.
Aa, tam ben gelince mi aşk olsun?
Ne münasebet. Behlül Bey'in basın toplantısına yetişeceğiz ondan.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Adnancığım, ben bugün eve dönerim artık.
Niye acele ediyorsun?
Gideyim. Nihal'in diploma töreni, Behlül'ün evlilik hazırlıkları derken bu aralar çok sık geleceğim zaten.
Behlül'ün diploma töreninden söz eden yok bile. <laughs>
Elif evlilik tarihini öne almak istiyor diye söyledim.
Behlül bir karar bildirmedi daha.
Halanın canı düğün görmek istiyor.
Ondan değil canım. Behlül'ün işlerini yoluna koymadan evlenmek isteyip istemediğini merak ediyorum, o kadar.
Aynen.
Bilemiyorum. Şimdi ayaküstü konuşulacak şeyler değil bunlar. Hem Elif'le de detaylı konuşmadık daha. Onun kariyeri için önemli bir işi evlilik yüzünden geri çevirmesini istemem.
Fikrimi sorarsan ben de kıza engel olma derim. Böyle bir fırsat kolay kolay ele geçmez.
Ben de öyle düşünüyorum. Gitsin gelsin, bir sene bir şey değil.
Aa, vazgeçme. Kız çok hevesliydi.
Bırakalım da onlar kararlarını versinler anneciğim, ne dersin?
Evet.
Daha sonra kariyerime engel oldun diye huzursuzluk olmasın.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hadi bakalım kalkalım.
Güle güle canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Halacığım.
Ee, inme sen.
İnmiyorum. Annemle spora gideceğiz. Birazdan hazırlanacağım.
Hoşça kal.
Hı, koyma onlardan. Sadece meyve yiyeceğim.
Ay bu incelikle hala rejim mi yapıyorsunuz? İlahi.
Özel bir şey yaptığım yok ama. Dikkat ediyorum sadece.
Hmm, ben de masadaki böreğe dikkat ettim de çok güzel görünüyor. Süleyman Efendi dikkatimi dağıtıyor işte böyle.
Behlül yine karar değiştirdi. Siz de fark ettiniz mi? Yani evlilik fikri gelip gidiyor, gelip gidiyor.
Bence hiç acele etmeye gerek yok. Biraz daha otursun ilişkileri diyorum ben.
Araya zaman girerse <laughs> bu iş bozulur diye korkuyorum.
Niye korkuyorsunuz?
Yani Elif cici kız, kaçırmasın diye.
Hmm.
Kendileri bilirler. Her şeyin hayırlısı.
Öyle.
Yani.